Ben AK Partiliyim. Ama bir, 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 bir lirasını yiyorsam, bir
Benim kardeşim var ya.
Sen pa- AK
lirasını yiyorsam,
Gel gel.
Partilisin, sana
Gülme öyle.
ben bir lirasını yiyorsam
geliyor, bana gelmiyor
Kardeşim var benim.
haram olsun, zehir olsun bana.
işte. Bana gelmiyor.
Kardeşim bir de şu var bak. Şunu da söyleyeyim size.
Doğrudur deme o zaman.
Benim babamı
Bak
Bak, bak ben sizi demin dinledim.
bak e, e, kaçta?
Ben size dedim, özgürlük var bu memlekette.
doksan yedide ağzından burnundan kan boşalıyor.
Siz Cumhurbaşkanlığı istemiyorsunuz, özgürlük var.
Leğenlerine götürüyoruz hastaneye. Benim babam Bağkurlu olduğu için sigorta hastanesine de gitmişiz biz yanlışlıkla.
Benim Cumhurbaşkanlığım değil diyorsunuz, özgürlük var.
Bizi Bağkur Hastanesi'ne gönderdiler. Bağkur Hastanesi.
Ne yasası çıktı?
Şimdi özele gidiyorsunuz.
Başörtü yasası çıktı.
Özele e, ambulansla gittiğiniz zaman bütün yollar açılmış.
Başörtü yasası çıktı.
Her yerimiz cami gibi. Her yerimiz seccam, namazlar.
Evet.
Gençler niye bunları görmüyor abla?
Gençler görmüyor. Gençlerin beyni yıkanıyor.
Elhamdülillah çalışırım.
Okullardaki o feministler gençlerimizin beynini yıkıyor kardeşim.
Çalışırım.
O zaman ab baba kö köleliğe devam et altmış yaşına.
Gençlerimizin beynini yıkıyor. Allah onlara fırsat vermesin. İnşallah vermeyecek de.
Bakalım nereye kadar çalışabilecek.
Vermesin.
Gençler genelde biz okulda bir şey alamıyoruz, yemek yiyemiyoruz.
Hayır, benim kızım, benim kızım, hayır, benim kızım, benim kızım devletin verdiği krediyle okudu. Benim kızıma devlet kredi şey
Hocam bir şey
Bak
bile vermedi.
söyleyebilir miyim?
sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbir şey, karnı da doyuyordu.
Bu, ya, bu şeyde bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen annemsin, ellerinden öperim, sen yalan söylüyorsun.
Karnı da doyuyordu. Hayır, yalan
Bak sana, bak
Hocam.
söylemiyorum.
sana diyorum ki yalan söylüyorsun.
Ben namazımı abdestimi okudum. Şimdi namazımı kılıp abdestimi
Hocam bir şey söyleyip gideceğim.